Kongremizde Gençlik Kolları Başkanlığımıza aday gösterdiğimiz
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Gençlik Kolları altıncı olan kongresine katıldı. Ankara Spor Salonu'nda düzenlenen kongrede konuşan Erdoğan, Gençlik Kolları Başkanlığı'nı yürüten Ahmet Büyükgümüş başta olmak üzere AK Parti'nin kuruluşundan bugüne kadar Gençlik Kolları Başkanlığı görevini ifa eden isimlere şükranlarını sunarken, kongrede Gençlik Kolları Başkanlığı'na aday gösterilen Eyüp Kadri İnan'ı tebrik etti.
Kongremizde Gençlik Kolları Başkanlığımıza aday gösterdiğimiz Eyüp Kadri İnan'ı şimdiden tebrik ediyor, Mevla'dan başarılar diliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, gençlik kollarımız şu anda Türkiye'nin tüm siyasi partilerde üye kaydı noktasında bir numaradır ifadesini kullandı.
Gençlik kollarımız, bilir misiniz? Şu anda Türkiye'nin tüm siyasi partilerde üye kaydı noktasında bir numaradır. Hiçbir siyasi partide şu anda bizim gençlik kollarımız kadar üye kaydına sahip olan bir başka parti yok.
AK Parti olarak Türkiye'ye çağ atlatan mücadeleyi yürütürken kadınları ve gençleri daima yanlarında bulduklarını belirten Erdoğan konuşmasını şöyle sürdürdü.
Sizler bir siyasi partinin gençlik kollarının mensupları olmanın yanında iki bin elli üç vizyonumuzu hayata geçirecek yarının büyük ve güçlü Türkiye'sinin öncüleri, önderleri ve mirasçıları olacaksınız.
Erdoğan, on beş Temmuz darbe girişiminde elde edilen zaferi anlatırken C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi. Korkaksın, bitiksin ifadesini kullandı.
on beş Temmuz gecesini unutmayın. Bu kardeşiniz Atatürk Havalimanı'na indiği anda orada birisi vardı. O birisi ne yaptı? Hemen tankların arasından birilerinin yardımıyla oradan kaçıp Bakırköy Belediyesi'ne sığındı. Daha sonra ne dedi? Haberim olsaydı beklerdim dedi. Hayatın korkuyla geçmiş. Korkaksın, bitiksin.
Senin öyle bir derdin yok. Bu işler korkakların işi değil. Bitiklerin işi değil. Bu yürek ister yürek. Sandalda kürek değil. Yürek ister yürek. Hamdolsun bu tarihi mücadeleyi biz başarıya ulaştırdık.
Her alanda olduğu gibi siyasette de kötü örneklerin olduğuna dikkat çeken Erdoğan, gençlere tavsiyelerde bulundu.
Her alanda olduğu gibi siyasette de elbette kötü örnekler vardır. Olacaktır. Mesela kendi birikimi ve gayretiyle siyaset basamaklarını tırmanmak yerine başkalarını kötüleyerek, başkalarının emeğinin üzerine basarak bunu yapmaya çalışanlar göreceksiniz. Oldu mu geçmişte? Oldu mu? Bunların hepsini biliyorsun. Sakın örnek almayın ha. Unutmayın, köksüz ağaçların ilk rüzgarda yıkılıp gitmesi gibi bu tür kötü örneklerin kalibreleri de ilk gerçek imtihanda ortaya çıkar. Mesela hakkı ve hakikati araştırmak, bulmak, konuşmak yerine yalanı, iftirayı, çarpıtmayı siyasetlerinin merkezine yerleştirenleri göreceksiniz. Sakın örnek almayın.
Programın sonunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a Çanakkale Savaşı bezlevha hediye edildi.